Selam, hoş geldiniz. Bugün sizinle bir sohbet videosu çekmek istedim. Biraz önce eski günlüklerimi kurcaladım ve oradan esti bir anda aklıma bu konu hakkında konuşmak. Bir de aşırı sohbet edesi bir havamdayım. Sesim çatallı, kusura bakmayın. Bir haftadır geçmek bilmeyen bir şeyle uğraşıyorum. Griple. Yani 3-5 gün önce falan hiç neredeyse sesim yoktu. Şimdi biraz daha toparladı ama bu toparlamış hali. Her neyse. Battaniyemi aldım, notlarımı aldım. Kahvemi yaptım ve mumumu yaktım. Çünkü moda girmem <laughs> gerekiyor. O yüzden bugün sizinle meditasyon, özgüven ve farkındalık konularından bahsedeceğiz. Şöyle, şunu yapın, şunu yapın gibi bir video değil bu. Kesinlikle benim hikayemle, benim yolculuğumla alakalı bir video. Dediğim gibi hani eski günlüklerimi okuyunca da böyle bir ilham aldım. Biraz da sohbet etmek istedim. Hazırsanız videoya başlayabiliriz. Eski günlüklerimi okurken şöyle bir şeyin farkına vardım. Ben ortaokul yıllarından beri hep bir değişimden bahsetmişim. İşte şöyle değişmek istiyorum, böyle değişmek istiyorum. O bana şunu dedi, ben ona diyemedim, değiştireceğim bu huyumu falan diye hep böyle bir isyankar tavırdaymışım. Daha sonrasında ben o dönemlerde de kişiselgelişime çok meraklıydım. Hani aklıma gelen her kelimeyi aratırdım, merak ederdim, araştırırdım. Bununla alakalı formlar vardı, blog sayfaları vardı, onları takip ederdim falan. Ama daha sonrasında YouTube hayatımıza girdikten sonra ve orada bununla alakalı içerik üreten insanlarla tanıştıktan sonra meditasyon hayatıma girdi. Ben en başlarda meditasyona çok önyargılıydım. Hani ne işimize yarayacak ki şimdi iki nefes alacağız her şey düzelecek mi gibi mantığıyla düşünüyordum. Ve sonra şöyle bir dönem oldu. Hayatım yine kendimi böyle burhanlı hissettiğim, panik ataklarımın çoğaldığı. Bu arada panik atak sıkıntısı da yaşıyordum ben. Ölüm korkusundan kaynaklı. Bu daha sonrasında şeye evrildi. Hani çok heyecanlandığımda, çok stres yaptığım anlarda da kendini göstermeye başladı. Ve yine öyle olduğum bir dönemde dedim ki ben tamam hani oturup bir meditasyon yapacağım. Ve o zamana gelene kadar böyle oturmuşum meditasyon yapmaya 10-15 kere belki. Ama sürekli sinirlenip sinirlenip kalkıyorum. İşte olmuyor bu, yapamıyorum ben. Bir sürü aklıma saçma sapan düşünce geliyor falan diye kendi kendime tribe giriyorum. Daha sonrasında Ece Target'ın yönlendirmeli bir meditasyonuna denk geldim. İşte bütün vücudumuzu taradığımız ve meditasyonun bir yerinde elimizi kalbimize götürdüğümüz bir an vardı. Orada bize böyle 2-3 dakika müsaade ediyor. İşte nefes almaya vermeye devam ediyoruz ve aynı zamanda kalp atışlarımızı dinliyoruz. Ben o videoda hüngür şakır ağlamaya başladım. Hani ne olduysa artık. Mesela o zamana kadar bir sürü meditasyon denemişim. Hiçbirinde böyle hissetmemişim. Bir anda o meditasyonun ortasında ağlamaya başladım. Ve ağladıkça rahatladığımı da hissettim tabii ki. Ve hemen o meditasyon bittikten sonra yazmaya da başladım. Aklıma gelen her şeyi ama yazıyorum. Meditasyonda hissettiklerimi, o gün yaşadıklarımı, daha önce neden böyle olduğunu kendi kendime analiz edip sürekli yazıyorum. Yazma alışkanlığım zaten vardı ama bu meditasyonla birlikte biraz daha böyle hani daha düzenli bir hale gelmeye başladı. Daha sonrasında tabii ki işte hayatımda çoğu zaman Meditasyona yer vermeye başladım. Yani düzenli yapıyorum demiyorum hala ama bazen böyle vücudumu, ruhumu sıkışmış hissettiğimde, rahatlamam gerektiğini hissettiğimde hemen başına oturuyorum. 5 dakika bile olsa o nefese odaklanıyorum. Nasıl hayatımı değiştirdiğimi fark ettiğimi sorarsanız eğer yine bu meditasyonla birlikte oldu. Ben aslında farkında olmadan fark ettiğim şeyleri kendi hayatımda uygulamaya başlamışım. Yani bu zamana kadar okuduğum bütün kişiselgelişim kitapları, tükettiğim bütün YouTube içerik videoları hepsi aslında bende bir yer etmiş. Ama ben hayatımın bir döneminde şeyi çok bekledim. Hani işte o videoları izliyorum, yazıları okuyorum ve bir anda hayatım değişecekmiş gibi hissediyorum. Ama öyle bir şey tabii ki yok. Hani bu kesinlikle tecrübe ve zamanla olacak bir şey. O yüzden şunu fark ettim ki ben aslında hepsini bilinçaltıma almışım ve hayatımın bazı dönemlerinde bunları uyguluyormuşum. Ama akışta bunun farkında o kadar değilim ki bunu her meditasyona oturduğumda fark ediyorum. Yani durup sakinlediğimde ve kendimi düşünmeye başladığımda, hayatımı düşünmeye başladığımda aslında işte bir şeylerin değiştiğini, olaylara verdiğim tepkilerin değiştiğini, sakinliğimi koruyabildiğimi falan fark etmeye başladım ve pandeminin de bunda çok büyük bir etkisi oldu. Yani evlere kapandık ve ben meditasyonu o dönem daha sık yapıyordum. Hem yazıyorum, meditasyon yapıyorum, başka hobiler bulmaya çalışıyorum falan kendime. Ve bu farkındalık böyle gide gide çoğalmaya başladı. Ve bu beraberinde özgüveni de getirmeye başladı. Yani şöyle, ben yıllar boyunca kendimi hep özgüvensiz birisi olarak tanımladım. Çünkü öyleydi ya, hani okurken de, hani okul hayatı boyunca da, sosyal ilişkilerimde de, ikili ilişkilerimde de bu genelde böyleydi. Ama bir şeylerin değiştiğini fark etmeye ve kendimin değiştiğini fark etmeye başladıktan, bir durup hani hayatıma dışarıdan bakabilmeyi öğrendikten sonra özgüven de beraberinde gelmeye başladı. Benim en büyük özgüven göstergelerimden bir tanesi şu an YouTube'a bu videoyu çekip atabilmem de olabilir. Çünkü arkadaşlar bundan bir yıl öncesinde falan beni tanımış olsaydınız derdiniz ki bu kız bunu kesinlikle yapamaz. Çünkü yapamazdım yani, yoktu öyle bir şeyim. Ben kaç kere denedim. Yani kamerayı açtım, evdeki dekorları değiştirdim. Ondan sonra işte annemle konuşuyoruz. Bir yandan ben böyle bir şey yapmak istiyorum diyorum ama bir türlü olmuyor. Sonuca varamıyorum yani. Ve sürekli kafamın içindeki o ses, yapamazsın ki. <laughs> İstediğin kadar uğraş olmaz ki. Kızım sende o özgüven yok ki gibi gibi türetiyor. Sonrasında işte meditasyonla birlikte, meditasyon yapmaya başladıktan sonra da bunların yavaş yavaş değişmeye başladığını fark ettim. Hiçbiri bir anda olmadı. Çünkü bir anda olmasını da bekledim. Hani yılbaşında genelde öyle olur ya, yılbaşı gecesi böyle bir anda hayatımızın değişeceğini düşünüyoruz falan ama asla öyle bir şey olmaz. Ertesi sabah her şey olduğu gibi devam eder falan.
Bu da öyle bir şeydi benim için. Yani bir meditasyon yaptım, iki meditasyon yaptım, hadi tamam bomba gibiyim falan bir şey kesinlikle olmadı. Ben bu konularla yaklaşık belki 10-12 yıldır falan, belki de daha fazla uğraşıyorum. Hala daha şey misin derseniz bu arada, çok özgüvenli misin, çok mu farkındasın her şeyin derseniz değilim. Tabii ki heyecanlanıyorum, tabii ki stres oluyorum. Yani şöyle mesela, hani bu videoyu şu an çekerken de heyecanlıyım. Ama bu sıkıntı özellikle panik ataklarımın da böyle hani çoğaldığı zamanlarda şöyle bir şeye yol açıyordu. Hayatımda önemli dönüm noktalarına vereceğim kararlarda, yapmak istediğim şeylerde hep bir vazgeçiş vardı. Sırf heyecanım ve özgüvensiz olduğumu düşündüğüm için. Yani şöyle mesela işte bir hobi mi edinmek istiyorum? İşte bir yere gezmeye mi gitmek istiyorum? Ya da hayatımda yeni bir şeye mi başlamak istiyorum? Yeni bir eğitime mi başlamak istiyorum falan. Bunların hepsinden sırf heyecanlanıp panik atağımı tutacağından <laughs> korktuğum için vazgeçtim. Çok şeyi kaçırmışımdır böyle. Ama meditasyonu hayatıma alıp sakinlemeye ve kendimi tanımaya başladıktan sonra bunların hepsi değişmeye başladı. Uzun bir yolculuk. Kesinlikle uzun bir yolculuk. Herkesinki farklı. Çünkü şey diyordum ben mesela, atıyorum işte YouTube'da bununla alakalı içerik üreten insanları izliyorum. Anlatıyor anlatıyor işte şöyle yapın, şöyle hareket edin, işte zamanla değişecek, sakın işte bir anda olmasını beklemeyin falan diyorlar ama ben böyle sürekli şey oluyordum. Hadi hani ne oluyor, hiçbir şey değişmiyor falan oluyordum. Şimdi o insanları çok iyi anlıyorum. Çünkü gerçekten tecrübe etmeden, farkına varmadan, böyle bir durup kendinizi analiz edip kendinize bakmadan bunun farkına varmıyorsunuz. Benim için aslında böyle gelişti biraz da olay. Mesela ilk videomu işte yalnız kalmak delilik midir gibi bir başlık atarak çektim ve yalnız gezdiğim bir günden çekmiştim onu da. Yalnız kalmak da aslında bana çok iyi gelen bir şey ve bunu da meditasyonla birlikte fark ettim. Çünkü liseden mezun olduktan sonra hayatımda böyle bir boşluk oldu. Çünkü dedim ki üniversiteye gitmeyeceğim. Yani ne kadar doğru, ne kadar yanlış tartışılır. Pişman mıyım değil miyim şu an <laughs> hala bilmiyorum ama öyle bir karar almıştım kendi kendime ve kendimi yalnızlaştırdığım bir dönem vardı. O yalnızlığa o kadar çok alıştım ki ondan keyif almaya da başladım. Sonrasında işte dedim ki bu meditasyonlar da, yogayı da hayatıma sonradan dahil ettim. Bunlarla uğraşmaya başladıktan sonra da kendimin iyice farkına varıp bu özgüveni milim milim, milim milim değil ilmek ilmek işlemeye başladım kendimde. Sonrasında meditasyon yapmak benim için şöyle bir şeye dönüştü.
Bunu son bir buçuk, iki senedir falan yapıyorum belki. Mesela hayatımda duyduğum, beni etkileyen bazı cümleler üzerine meditasyon yapıyorum. Şöyle, hani illa birinin yönlendirmesiyle değil de kendi kendime yaptıklarım. Mesela işte sen değiş ki hayatın değişsin. Öyle miydi o söz? Öyle bir söz vardı. O benim için inanılmaz bir söz bakın. Çünkü ben çok uzun bir süre o hayatın değişmesini bekledim. Kendimi değiştirmedim. Çünkü bana göre kendimde bir sıkıntı yoktu. <laughs> Sonrasında meditasyonla birlikte vardığım farkındalıkta ve pandemi döneminde kendi hareketlerimi, kendi isteklerimi, yapmak istediklerimi, sevdiklerimi, her şeyi değiştirmeye başladıktan sonra, sevdiklerimi ve sevmediklerimi, her şeyi değiştirmeye başladıktan sonra ufak ufak, büyük bir şey kesinlikle en başta olmuyor zaten bence. Ufak ufak değiştirmeye başladıktan sonra dedim ki demek ki oluyormuş ya. Hani dedim ya işte belli cümleler üstünden yapıyorum. Mesela onlardan bir tanesi de şuraya not almışım şimdi. Ne için varsan onun için yaşa diye bir kitap var. Hikmet Anıl Öztekin'in bir kitabı. O kitabı kesinlikle okuyun. Ben öyle yolculukla alakalı olan ve içinde kişiselgelişim de barındıran kitapları çok seviyorum. Onu da mesela hayatımın gerçekten kötü hissettiğim bir döneminde okumuştum ve bana böyle tokat gibi gelmişti o söz. Hani ne için varsan onun için yaşa falan. Hani oturup böyle üstüne dakikalarca düşündüğüm, yazdığım, işte böyle kendime odaklandığım bir cümleydi. Ve onunla birlikte de mesela bir sürü şeyin farkına varıp tamam ya hani gerçekten ne için var olduğumu hala daha nokta atışıyla bilmiyorsam bile o yola bir kere girdim. Hani ne için var olduğumu, niye çabaladığımı, niye bu yola başladığımı hiçbir zaman unutmayıp devam etmeyi hedefledim kendime. Ve en son cümle de şuydu. Bir şarkı sözü bu. <laughs> Duy Beni dizisini izleyenler var mı? Ben izliyorum arkadaşlar. Cringe bulabilirsiniz. Hiç önemli değil ama ben izliyorum. Şu anki son bölümlerine gıcık olsam da orada belki de yanlıştı doğruların değil. Belki de bir şarkı çaldı bu arada. Devlü Duman, Devlü Duman mıydı? Şimdi grubun adını yanlış söylemeyeyim de. O grubun bir şarkısı çalmaya başladı. Grup o şarkıyla vites attı zaten. Aşırı hani ünlendi. Ve o gece o şarkıyı dinlerken diziyi izleyip böyle şeydim, hani normal bir ruh halindeydim ama o şarkı çalmaya başladıktan sonra ve o söz beynimde çalmaya başladıktan sonra belki de yanlıştı doğrularım. İnanılmaz bir ağlama krizi geçirdim o akşam. <laughs> Yine bir anksiyete atağı tuttu. Ve sürekli bu sefer doğrularımı sorgulamaya başladım. Yani bir şeylerden vazgeçtim bu zamana kadar, fedakarlık yapmak zorunda kaldım, seçimler yaptım. Çünkü bir şeylere başlamak için bir şeyleri yıkmak ve bırakmam gerekiyordu. Ama ya bunlar yanlışsa, ya ben bunları işte bir amaç için yaptım ama ya o amaca ulaşamazsam gibi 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 kendi içimden böyle sürekli anksiyeteyi tetikleyecek sorular falan çıkarmaya başladım. O şarkı da mesela beni böyle çok tokatlayıp hani kendi içimde bir yerlerde çözemediğim olayları çözmeme yardımcı olmuştur. Meditasyonla birlikte kesinlikle. Çünkü ya meditasyon üstüne bu kadar düşmemin sebebi benim işime gerçekten yaradı ya. Yani bunu mesela abim bu konuda hiç ikna edemem. Abim hala çok önyargılı. Ya diyorum ki bak biraz otur, bir dinlen, bir kendini dinle, bir nefesini dinle. Vallahi de billahi de işe yarayacak. Hani belki ilk 3-5 kere yaptığında işine yaramaz ama belli bir süre sonra işine yaradığını hissetmeye başlayınca daha da çok şevkle yapmaya başlayacaksın zaten ama hala onu ikna edemedim mesela bu konuda. İnanılmaz önyargıları var çünkü. Ama kendimi ikna ettiğim ve hayatıma dışarıdan da bir gözle bakabildiğim, beni daha çok mutlu etmeye sevk ettiği için de meditasyon üstünde bu kadar duruyorum. Çünkü bu bütün özgüven, cesaret, farkındalık konularını ben meditasyonla kazanmaya başladım. Yani bu özgüven konusundan o kadar çok kendi hayatımda gerçekten sıkıntı çektim ki böyle şey diyorum bazen ya hani keşke bu aklım biraz o yaşlarımda olsaydı da bir şeyleri değiştirebilseydim. Ama yine de keşke demek istemiyorum. Çünkü yani tecrübe hepsi. Yazarken bunu da mesela özellikle yazıyorum. Asla işte keşke deme diye. Çünkü yaşadığım şeyler sayesinde şu an böyleyim ve evet yaşarken belki çok acılar, hani çok acıydı kendime, kendi küçük dünyamda belki çok acı şeylerdi ama bir şekilde aşabilmişim ve bu kafaya gelebilmişim. Bu daha çok uzun bir yolculuk. Kişiselgelişim bence kesinlikle bitecek bir şey değil. Yani sürekli öğrendiğiniz, sürekli yeni bir ruh halinizi keşfettiğiniz, böyle hani devam eden ve hiç bitmeyen bir yolculuk olduğu için daha öğrenecek çok şey var. Daha tecrübe edecek bir sürü şey var. Hepsi için çok heyecanlıyım. Eskisi kadar hırçın veya sinirli değilim. Olaylara bakış açım, herkes her şeyi yapabilir ve her an her şey olabilir. Yani panik ataklarım tabii ki devam ediyor ama eskisi kadar sık değil. En azından meditasyonla birlikte, yine meditasyon, onunla birlikte bunu kontrol altına alabilmeyi ve bu sadece bir his, geçecek Ayşenur, sakin ol diyebilmeyi. Ama bunu gerçekten içten yapabilmeyi. Çünkü bunu önceden de yapardım ama öyle şey hissetmezdim yani. Geçtiğini hissetmezdim ama artık duygularımı da kontrol edebilmeyi öğrendiğim için çok memnunum. Tamamen her şey düzelmiş veya şey değil bu arada, hani Çok okeyim, ben artık oldum, artık çok farkındayım her şeyin falan dediğim gibi öyle bir durumda değilim ama yolculuk güzel gidiyor. Umarım herkes bu konuda bir şeylerin farkına varır. Meditasyondan, yogadan kesinlikle korkmayın. <laughs> Yani ön yargılı olmanız gereken bir şey değil. Yani kendinizi dinlemek kadar güzel bir şey yok. Psikolojik destek de alabilirsiniz bu arada. Hani illa meditasyon yapmak istemiyorum, odaklanamıyorum, bilmem ne falan diyorsanız psikolojik desteğe de ön yargılı bakmayın. Benim hayatımda deneyimlediğim bir şey. Kendimi beni hiç tanımayan bir insana anlatmak kadar, her şeyimi şeffaf bir şekilde anlatmak kadar rahatlatıcı bir deneyim yoktu benim için o dönemde. Hala yok gerçi yani çok inanılmazdı ya. Yani anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Şikayetlerimi, iyi hissettiklerimi, kötü hissettiklerimi ve öyle cımbızla çekip öyle cümleler ve sorular yöneltiyor ki bana, böyle kendimi sarsılmış hissediyorum ve diyorum ki nasıl ya, hani bunun ben farkında değilim. Ben yaşarken bu hayatın farkında değilim. Sen nasıl bunun farkında olabiliyorsun falan diye çok <laughs> düşündüğüm ve ona da sorduğum olmuştu. Dediğim gibi hani psikolojik destek de alabilirsiniz. Zaten bu dönemde bence herkesin alması gerekiyor da yine de neyse onu da ayrı bir şeyde konuşuruz. Ayrı bir videoda konuşuruz. Dediğim gibi o da çok farklı bir deneyimdi. Ama meditasyona kesinlikle hayatınızda yer verin. Benim hayatımı farkındalık açısından müthiş değiştirdi. Özgüven açısından hala törpülemek istediğim noktalar var. Ama eski Ayşenur'a göre oldukça daha iyi hissediyorum. Bu benim için inanılmaz bir olaydı. Çünkü asla bunun olacağını düşünmüyordum yani. Değişebileceğimi düşünmüyordum. Daha sakinim. Bu çok iyi bir şey. <laughs> Çünkü yakından tanıyanlar bilir, benim böyle bir Nemrut bir halim vardır yani. Ama eskiye nazaran bu biraz daha az. <laughs> Yani biraz daha kendimi törpüleyebiliyorum o anlamda. Umarım size fikir verebilmişimdir. Umarım siz de kendi hayatınızda böyle hani bakış açılarınız varsa bunları değiştirmek için meditasyona başlayabilirsiniz. Varsa kendi derdiniz, onu da yorum olarak yazabilirsiniz. Konuşuruz bu konuyla alakalı. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bununla alakalı daha fazla içerik üretmek istiyorum. Biraz da soru cevap tarzında da ilerleyebiliriz ilerleyen videolarda. Tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.